Aşık Veysel'e ait bu dizelerle ilgili olarak ifadelerinden hangisi yanlıştır? Saf Türkçe söyleyişler dikkat çekicidir. Ölçü olarak hece, birim olarak dörtlük kullanılmıştır. Deyin, geyin sözcükleri konuşma dilindeki şekliyle kullanılmıştır. Benzetme sanatı yoluyla tabiat insan ilişkisi kurulmuştur. İçerik olarak pastoral şiir örneğidir, yani doğa arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Kurulma sevdiğim güzelim deyin, bağlanma karayı, alları geyin. Ben bir çoban olsam sen de bir koyun, beslesem elimde tuz ile seni deyin, geyin. Ondan sonra buraya baktığımızda arkadaşlar bunun ne olduğunu söyleyebiliriz. Deyin ve geyin sözcükleriyle konuşma dilindeki şekliyle kullanılmış. Bunu söyleyebiliriz. Hece ölçüsü ve dörtlük nazım birimiyle yazılmış. Bu da doğru. Saf Türkçe ile yazılmış söyleyişler belli arkadaşlar. Saf Türkçe herkesin anladığı bir dil kullanılmış. Bu da doğru. Ben bir çoban olsam sen de bir koyun, insan tabiat ilişkisi var arkadaşlar benzetme yoluyla. Bu da doğru. İçerik olarak pastoral şiir örneği değildir. Şöyle lirik şiir örneğidir. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu parçadaki altı çizili ifadelerden hangisi Cumhuriyet dönemi halk şiiriyle ilgili olarak yanlıştır? Cumhuriyet döneminde küçük değişiklikler olsa da aşık edebiyatı geleneğinin devam ettiği görülür. Yani saz eşliğinde çalıp söyleme, sade dil kullanma, halk kültüründen uzak durmama, hece ölçüsü ve dörtlük nazım birimini kullanma, şiirleri nazım şekillerinin adlarıyla anma özellikleri bu dönemde de sürdürülmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi şiirlerin nazım şekillerinin adlarıyla anma yok çünkü her şiirin bir başlığı var. Bu yanlış, diğerleri doğru. Cevabımız Edirne. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Allah varken kuldan dilek etmedim, etmek istemem dizeleriyle hayat felsefesini ortaya koyan nokta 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 doğaçlama yeteneği çok yüksek bir ozandır. Aşık karşılaşmasında ve muamma çözmede oldukça başarılı olan ozan aynı zamanda halk hikayesi anlatıcısıdır. Şiirlerinde inanç, ahlak, vatan, millet, bayrak, tabiat sevgisi gibi konuların üzerinde durmuştur. Yurt içi ve yurt dışı katılımlarında aşıklık geleneğini tanıtmış, şiirleri yabancı üniversitelerde derlenmiş, bilimsel çalışmalara konu edilmiştir. Şiirlerinin bir kısmı Gönül Bahçesi adıyla yayımlanmıştır. Aşık Reyhani, Aşık Murat Çobanoğlu, Aşık Fermani değil arkadaşlar. Aşık Veysel Şatıroğlu değil. Bu dizeler Aşık Şeref Taşlıova'ya ait. Cevabımız Bursa şıkkı.
Bu dizelerle ilgili semai nazım biçimiyle söylenmiştir. Ek ve sözcük halinde redif kullanılmıştır. Uyak düzeni A, B, A, B şeklindedir. Halk şiiri geleneğiyle söylenmiştir. Yargılarından hangileri söylenemez? Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çapraz uyak A, B, A, B şeklinde 3 kesinlikle doğru. 3'ün olduğu şıkları şöyle bir eleyebiliriz. Ek ve sözcük halinde redif vardır diyor. Bakıyoruz. Şöyle mihriban ve mihriban. Hatta şöyle arkadaşlar çözmek ve sezmek. İlmiyor, ülmüyor mihriban. Şöyle ekleri de alıyoruz. Eklerin yazılışının farklı olması çok önemli değil. Redifte daha çok anlama bakıyoruz. İlmiyor, ülmüyor mihriban bizim için redif olacaktır. Çözmek ve sezmek sözcüklerinde Z sesi tek ses benzerliğinden yarım uyak olduğunu söyleyebiliriz. Ülmüyor, ilmiyor, mihriban sözcük halinde redif olduğunu söyleyebiliriz. Gönül ve ölüm. Şöyle gönlüm ve ölüm diye baktığımızda buradaki ü'ler de bizim için rediftir. Şöyle bu da bizim için ek halinde bir redif olduğunu söyleyelim. Ek ve sözcük halinde redif var. Bu da doğru. Halk şiiri geleneğiyle söylenmiştir. Dili sade, dörtlük nazım birimi kullanılmış, hece ölçüsü kullanılmış. Bu da doğru. Semai nazım biçimi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li hece ölçüsüyle yazıldığını görüyoruz. Bu da bizim için semai nazım biçimi değildir. Çünkü semai nazım biçiminde 8'li hece ölçüsü olması gerekiyordu. 11'li hece ölçüsüyle yazılmış semai nazım biçimi yok. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı. Aşağıdaki dörtlüklerden hangisi ayraç içinde verilen konuda yazılmamıştır? Eşim, dostum, yavrularım, işte benim sonbaharım, Veysel karanlık yollarım, gelmez yola gidiyorum. Gelmez yola gitmek ölüm. Doğru arkadaşlar. Sevdan gitmiyor serde, düşürdün beni derde, zülüflerin dökülmüş, al yanağına perde aşk. Kambur felek sanki beni kayırdı, eşten dosttan nazlı yardan ayırdı. Gizli sırrım memlekete duyurdu, sanki benim bir ettiğim var gibi. Dünyanın faniliği değil arkadaşlar. Bu daha çok felekten şikayet, şöyle şikayet diyebiliriz. Ya da feleğe sitem etme söz konusu, sanki benim bir ettiğim var gibi derken ama dünyanın faniliği değil, cevabımız C şıkkı. Veysel söyler derdi çoktur, ecel gelir ölüm haktır, saklanmaya imkan yoktur, ora bahtım bura bahtım. Kader doğru. Beni hor görme kardeşim, son altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsen ben saç mıyım? Eşitlik. Sen ve beni ne yapmış? Eşit olduğunu anlatmaya çalışmış. Cevabımız C şıkkı.
Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Garip mahlasını da kullanan, gönül adamı bir aptal olan sanatçı, sanatı kadar kişiliği ve her konseri öncesinde sevenlerine söylediği ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim gibi sözleriyle akıllarda kalmış, yüreklerde yer etmiştir. Bozkır'ın tezenesi, türkülerin babası ve Anadolu efsanesi gibi adlarla anılan sanatçı 25 Eylül 2012'de aramızdan ayrıldı. Aşık Mahsuni Şerif değil arkadaşlar. Abdurrahim Karakoç değil. Murat Çobanoğlu değil. Şeref Taşlıova değil. Neşet Ertaş'tan bahsediyoruz. Bozkır'ın tezenesi biliyorsunuz. Türkülerin babası ve 2012 yılında aramızdan ayrılması, tabii ki bütün bu özellikler bize Neşet Ertaş'ı veriyor. Cevabımız Bursa şıkkı. Neşet Ertaş'a ait bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halk şiiri geleneğinin izlerini taşımaktadır. Seslenme bildiren sözcük kullanılmıştır. Bazı sözcüklerin konuşma dilindeki biçimi korunmuştur. İstiare sanatına yer verilmiştir. Konuşma nazım şekliyle biçimlendirilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Ceylan göz burada istiare arkadaşlar. Göz neye benzetilmiş? Ceylanın gözüne benzetilmiş, istiare var. Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip bu yaraya merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Bilmiyor, olmuyor, datlı gibi sözcükler tabii ki konuşma dilindeki biçiminin korunmasıdır bazı sözcüklerin. C şıkkında eliyoruz. Şimdi yine baktığımızda ey ceylan gözlüm, buradaki ey'de de bir seslenme, bir nida söz konusu. Dolayısıyla Bursa şıkkını da eliyoruz. Halk şiiri geleneğinin izleri de var çünkü dil açık ve sade, bunu da eliyoruz. Cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu dizelerden yola çıkılarak Aşık Veysel ile ilgili yargılarından hangileri söylenemez? Aşk, tabiat, ayrılık, özlem gibi konuları işler. İçeriği biçimden daha çok önemser. Soyut ve kapalı bir anlatımı vardır. Hece ölçüsü ve dörtlük birimini kullanır. Şimdi bakıyoruz. Kokuyor burnuma Sivralan köyü, serindir dağları, soğuktur suyu. Yar mendil göndermiş yadigar deyi, gözünün yaşını sil deyi yazmış. Aşk, ayrılık, tabiat, özlem konuları var. Biri kesinlikle eliyoruz. İçeriği biçimden daha çok önemser diyor arkadaşlar. Bu tabii ki doğru bir bilgi değil. Biçimi de önemsemiş. Neden? Köyü, ondan sonra suyu, deyi yazmış. Şöyle baktığımızda A, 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 B düz uyakla düz kafiye şeması söz konusu burada. Köy, dey, suyu diye baktığımızda kafiye ve redifi de bulabiliriz. Yani aslında sadece içeriği değil, biçime de önem verdiğini biliyoruz. İki kesinlikle yanlış. Soyut ve kapalı bir anlatımı vardır diyor. Yanlış. Anlatımı gayet açık çünkü anlaşılıyor söylediği şeyler. Halkın anladığı bir dil kullanmış. Sade bir dil kullanmış.
3 de yanlış. Hece ölçüsü ve dörtlük birimini kullanmıştır. Evet, gördüğünüz gibi dörtlük ve hece ölçüsünü kullanmış mı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İki dizenin sadece ünlülerini saymamız ve birbirine denk gelmesi yeterli. 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. Bu da doğru. Cevabımız Denizli şıkkı. Geleneksel halk şiiri ile Cumhuriyet dönemi şiirinin karşılaştırıldığı bu tablodaki numaralı açıklamalardan hangisi yanlıştır? Sözlü anlatım ürünü olarak doğaçlama söylenir. Doğru arkadaşlar. Yazılı edebiyat ürünü olarak karşımıza çıkar. Doğru. Şair elinde sazı diyar diyar gezer, kültür alışverişinde bulunur. Doğru. Daha çok yazılı kaynaklardan beslenir, teknolojik olanaklardan yararlanır. Bu da doğru. Şiirin ezgisi kulaktan kulağa, ağızdan ağza yayılırken farklı bir çizgiye kayabilir. Şiirin ezgisi notaya aktarıldığından ne sözde ne ezgide değişiklik söz konusu olamaz. Bu da doğru. Geleneğin özellikleri doğrultusunda daha çok yarım uyak kullanılmıştır. Doğru. Geleneğin çizgisi dışına çıkılarak genellikle zengin uyak kullanılmıştır. Yanlış arkadaşlar bu. Ürünler ilk söylendiği biçimiyle kalmış, şair tarafından müdahale edilememiştir. Doğru. Sanatçılar şiir üzerine oynayarak şiiri değiştirip yetkinleştirme olanağına sahip olmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı bu durumda. Cumhuriyet dönemi halk şairleriyle ilgili olarak verilen numaralanmış bilgilerle aşağıdaki sanatçılardan hangisi ilişkilendirilemez? İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sondan başlıyorum. Aşıklık geleneğinin bir parçası olan türkülü hikayeler anlatma konusunda oldukça başarılıdır. Türkü ve atışma ustası olan sanatçı kendi türkülerinin yanı sıra ustamalı türküleri de genç kuşaklara aktarmıştır. Kiziroğlu Mustafa Bey türküsüyle ünlenmiştir. Kimden bahsediyoruz? Murat Çobanoğlu'ndan bahsediyoruz. Şöyle Denizli şıkkını eledik. Halkın sıkıntılarını toplumcu bir bakış açısıyla anlatmış, güncel siyaseti konu olan politik şiirler ve siyasi konulardan taşlamalar yazmıştır. İşte gidiyorum, Çeşmi Siyahım, Nem Kaldı, Domdom Kurşunu, Yuh Yuh gibi türkülerle gönüllerde taht kurmuştur. Kim arkadaşlar? Mahsuni Şerif. Şöyle ne yapıyoruz? C şıkkını da eledik ve devam ediyoruz. Aşıklık geleneğini sazla değil, bu tarza uygun şiirleriyle temsil etmiştir. Aşk, gurbet ve taşlama temalı şiirler yazan şair, dillere destan olan Mihriban türküsünün de söz yazarıdır. Kimden bahsediyoruz? Abdurrahim Karakoç'tan. Folklor üzerine birçok yazı yayımlayan Ozan, aşk, özlem, doğa ve sosyal içerikli şiirler yazmış. UNESCO tarafından aşıklık geleneği temsilcisi olarak Yaşayan İnsan Hazinesi seçilmiştir. Kimden bahsediyoruz? Şeref Taşlıova'dan bahsediyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı olur.